Samsun'da helikopter destekli uyuşturucu operasyon düzenlendi. Bafra ilçesinde iki şahsın yasa dışı kenevir ekimi yaptıklarını tespit eden ekipler Sahil Komutanlığı'nın helikopter desteğiyle operasyon düzenledi. Şahısların evlerinde ve ormanlık alanda yapılan aramada samanlıklar içinde kurutulmaya bırakılmış yüz kırk altı kilo kubar esrar, bir adet ruhsatsız tabanca ve iki adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi.
İki tane de fişek var abi.
Olayla ilgili iki kişi gözaltına alındı, soruşturma devam ediyor.